Herkese merhabalar arkadaşlar. Hobim Üretimhanem kanalına hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz üzere Malawi Gölü cikletlerinden Sarı Prenses ile bir bilgilendirme videosu çekmek istedim. Kendi bildiğimce. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Daha yeni kanal olduğumuz için. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım diyelim ve başlayalım isterseniz. Arkadaşlar öncelikle ana vatanları Afrika kıtası Malawi Gölü'dür. Malawi Gölü'nde yaşayan bir balıktır. 13 ve 15 santimetreye kadar büyüyebilen bir balıktır. Arkadaşlar sarı prenseslerde cinsiyet ayrımı, yani en doğru cinsiyet ayrımı anüs vent kontrolüdür. Arkadaşlar bu bütün ciklet grupları için geçerli bence. Benim için en doğru olan budur. Ama sarı prenseslerde anlaşılacak başka özellikler, erkeklerde daha çok alt ve üst yüzgeçleri daha siyah olur ve erkekler dişilere nazaran büyük olurlar. Ama en doğru yöntem dediğim gibi anüs vent kontrolüdür. Eğer cinsiyet ayrımı ile ilgili detaylı video izliyorsanız da aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Şu anda gördüğünüz balık zaten bir erkek. Ama aynı özellikleri taşıyıp dişi olan balıklar da var. Kesinlikle. En doğru yöntem tekrar söylediğim gibi anüs vent kontrolüdür. Arkadaşlar bölge edinen balıklarda, yani bölge edinen derken koloni halinde yaşayan balıklar olduğu için, yani akvaryum dizaynında kaya, bitki gibi şeyler düşünülebilir. Kendileri rahat saklanabileceği, girip çıkabileceği alanlar yapılabilir. <laughs> Bu balık için daha iyi olur. Arkadaşlar koloni sayısı da en az 1'e 4 olması lazım. Yani 1'e 4 ne demek? <clears throat> Bir erkek 4 dişidir bu. Eğer isterseniz bir erkek 6 dişiye kadar çıkabilirsiniz bence. Eğer diş sayısını ne kadar düşünürseniz verimi o kadar azaltırsınız. Bunu unutmayın. Ağzında kuluçka yapan bir balıktır. Ortalama 3 hafta bir kuluçka süresi vardır. Şimdi yavruluk sistemleri çıktığı için herkes yumurtadan alıp kendi kuluçka makinesine koyup daha çok verim alabiliyor. Kendi gibi Malawi ciklet türleriyle beraber yaşayabilir. Tabi farklı ciklet türleriyle beraber yaşayabilir ama tavsiye etmem. Eğer arkadaşlar bunu da kesinlikle söylüyorum. Balık üretecekseniz bir türe bağlı kalmanızı şiddetle tavsiye ediyorum.
Arkadaşlar altına koyabileceğiniz kum çeşidi, yani bence benim kullandığım kum çeşidi siliskumdur. Siliskum candır arkadaşlar. Yani kullanabileceğiniz bence siliskumdur. Ben kendi çapımda bilgiler verdiğim için siliskumu öneririm. Koloni için arkadaşlar en az bir koloni için ortalama 100 ile 120 arası litrelik bir akvaryuma sahip olmanız lazım. Şu anda benim küçük akvaryuma koyduğuma bakmayın. Sadece balığı tanıtmak için buna koydum. Yani şöyle söyleyeyim. Adam gelmiş mesela, gördüğünüz akvaryum ortalama 40 veya 45 litre olması lazım. Yani adam bir koloniyi atmış bunun içine, yavru alacağım diye bekliyor arkadaşlar. Hiç beklemeyin böyle bir şekilde. Yani çok zararlıdır. Kesinlikle tavsiye etmem. Hatta çok kızarım yani ben buna. Akvaryum yani eğer üretim için en az arkadaşlar 200 litrelik bir akvaryum tavsiye ederim. Eğer bir koloni besleyecekseniz ortalama 100 ila 130 litre, 120 litre akvaryum kullanmalısınız. Tabi koloniye göre de değişir. İki kolonide en az 200 litre olması lazım. Arkadaşlar akvaryum sıcaklıkları sabit olarak 26-25 derece de sabitlenmesi lazım üretim için veya herhangi bir üretim için istemiyorsanız bile yani balığın sıcaklığı sabit olarak 26-25 derece aralığında olması lazım. Arkadaşlar bunu her videomda söylüyorum. Arkadaşlar balıklar tek çeşit yemle beslenmez. Yani baktığınız balık sarı renklere çok canlı bir balık. Renkleriyle öne çıkan bir balıktır zaten. Malawi Ciklet Gölü'nde en popüler balıklardan biridir. Yani arkadaşlar tek çeşit yemle beslemek Rus ruleti oynamak gibi bir şeydir. Yani şöyle söyleyeyim. Bunu her videomda söylüyorum. Yani bir insan her gün et yerse ne olur bir düşünün. Çeşitli yemlerle bitkisel, sonra proteinsel, artemia gibi özellikle güçlü protein kaynaklarıyla besleyebilirsiniz. Tabi değişik değişik yorumlar var bununla ilgili. Benim çeşidim çeşitli yemle beslemekten yana. Arkadaşlar vermek istediğim bilgiler bu kadar. Şimdi başka bir konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar sadece internetten araştırma yapmayın. Eğer bir balık üretecekseniz aldığınız balık candır yani. Öyle söyleyeyim yani. Bir can bu. Bu bir sorumluluktur. Bunu unutmayın. Yani alırken fazla bilgi edinmeye çalışın. Yani ne kadar fazla bilgi o kadar yarar demektir. Bunu unutmayın. Yani bir bilgiyi eğer bir kişi bir kere söyleyince o bu demeyin yani. Şöyle söyleyeyim. Bazı YouTube kanallarında çok gördüm bunu ve aşırı sinirlendim. Yani adam konuşuyor kameraya karşı. Yani amacım hiç kimseyle kötü düşmek değil ama bu yanlış bir şey. Adam kameraya karşı konuşuyor. Kağıda yazmış, internetten, Google'dan bakmış. Yani arkadaşlar Yani kekeleye kekeleye anlatmaya çalışıyor, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar tecrübe etmeniz lazım bunları. Yani tecrübe ederken balık öldürmemeniz lazım. Sağlam bilgiler edinmeniz lazım. Tekrar söylüyorum, baktığınız balık yani bu ne olursa olsun, sadece ciklet türü değil, Japon dahi ne olursa olsun bir candır. Bunun sorumluluğunu bilin. Daha çok tabi ben bunu test edip gördüm. Eğer renklerinin canlı kalmasını istiyorsanız biraz bitkisel ağırlıklı besleyebilirsiniz. Dediğim gibi tekrar üstünden bir altyazısını geçeyim arkadaşlar. Üretmek istiyorsanız kesinlikle en az 200 litrelik bir, yani en az dediğime bakmayın, yani bu benim için geçerli. 200 litrelik bir akvaryum düşünün. Vereceğim bilgiler bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ramazan ayına geldik. Ramazanınız da mübarek olsun. İyi günler. Sağlıcakla kalın.